Çuşima Muharebesi. Yazan, Vladimir Ivanovich Semenov. Çeviri, Yüzbaşı Mustafa Kemal. Günümüz Türkçesine çeviri, Murat Kacar. Seslendirme, Mevzu Yayın. Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri görevleri ve eser çevirisi üzerine. Atatürk, Eylül 1911 tarihinde 1. Şubede göreve atanmıştır. 27 Kasım 1911 itibarıyla binbaşılık rütbesine terfi etmiştir. Bu nedenle, eserin yayımlandığı 21 Haziran 328, 1912 tarihinde yüzbaşı rütbesinde bulunmamaktadır. Ancak, kitabın ifade kısmında da belirtildiği gibi, yayım süreci genel olarak gecikmeli ilerlemiştir. Bu durum, eserin hazırlanmasının ardından bir süre bekletilerek baskıya verildiği varsayımını doğurabilir. Bu varsayıma göre de kitabın başındaki ifadenin, Atatürk'ün henüz 1. Şubede görevli olduğu dönemi yansıttığı düşünülür. Bu eserin, Türk Tarih Kurumu resmi web sitesinde, Mustafa Kemal Atatürk adına kayıtlı olması, eserin müellifine dair genel kabulü destekler nitelikte görülebilir. Öte yandan, Global Perspectives on Japan başlıklı çalışmada yer alan, A Collection on the Russo-Japanese War at the Atatürk Library yazısında, Murat Can Zorcu, eserin, TTK sisteminde muhtemelen bir kataloglama hatasıyla yer aldığını belirtmiştir. Ancak bu görüş, somut bir belgeyle desteklenmemiştir. Bu nedenle, Ceride-i Bahriye nüshalarının incelenmesi, özellikle eserin gazetedeki tefrikasında mütercimin rütbesine yer verilip verilmediğinin tespiti, daha ayrıntılı ve kesin bilgilere ulaşmamıza katkı sağlayacaktır. Mevcut durumda eser, Atatürk'e ait olabileceği değerlendirilen bir çeviri olarak ele alınmalıdır. Eserin yayımlanmasıyla birlikte bu alandaki araştırmaların artması ve konunun daha net biçimde aydınlatılması en büyük dileğimizdir. Japonların zaferini ve Rusların hezimetini gözler önüne sermesinden ötürü büyük bir değere sahip olan bu eser, eğer Atatürk tarafından çevrilmişse askeri motivasyon, davranış tarzı ve çağdaşlaşma gibi konularda da onun fikir dünyasının bir yansıması olarak daha da anlam kazanacaktır. Eserin Osmanlı Türkçesinden günümüz Türkçesine çevrilmesinde, yer yer A. B. Lynch'in çevirisinden de faydalanılarak metin, hem daha akıcı bir olay örgüsüne oturtulmuş hem de zenginleştirilmiştir. Faydalanılan kısımlar, metinde italik olarak verilmiştir. Ayrıca kitapta yer alan yoğun denizcilik terimlerinin daha anlaşılır olması için kitabın başına kitaba has bir sözlük eklenmiştir. Osmanlı Türkçesinden çeviri sürecinde metnin dönem özelliklerine sadık kalmak için metinde geçen, Erkan-ı Harbiye gibi ifadeler aynen çevrilmiş olup cümle yapıları da bu amaçla korunmaya çalışmıştır. Murat Kacar. Çuşima Muharebesi. İfade. Rus-Japon Savaşı'nın, Çuşima öncesi sayfaları, Rus Deniz Kuvvetleri Binbaşısı merhum Semenov tarafından, Rasplata, Bedel adıyla yayımlanan resimli eserin bir bölümü, daha önce, Bahriye gazetesinde benim tarafımdan çevrilmişti. Binbaşı Semenov, Çuşima Muharebesi'nin seyrini de özetle bir kitap olarak yayımlamış olup, bu eser bugün muharebe hakkında en güvenilir belgelerden biri olarak kabul edilmektedir.
Bu kitabı ilk olarak İngilizcesinden çevirmiştim. Sonrasında Fransızcası ile karşılaştırdığım zaman, İngilizcesinde ihmal edilmiş bazı noktalara rastlayarak gerekli düzeltmeleri yaptım. Kitap bir sene önce yazıldığı halde, çeşitli engeller nedeniyle yayını gecikti. Bahriye gazetesinde tefrika edildikten sonra nihayetinde kitap şeklini aldı. Son olarak, muharebe hakkında denizcilik alanında güvenilir yazarlar tarafından yapılan inceleme ve eleştirileri de ekleyeceğimden, bu eserin arkadaşlarımız için az çok faydalı bir eser olacağını düşünüyorum. Fransızca çevirisini yapan binbaşı, Baleknov, eserleriyle tanınan bir Bahriye subayı olması nedeniyle, bu çeviride denizci olmayan İngilizce çevirmeninden daha yetkindir. 21 Haziran 328, 1912. 1. Daire 1. Şubesine Memur Yüzbaşı Mustafa Kemal.